Herkese selam. Heyecanlı bir bekleyiş içerisindeyim şu anda.
Ve buradan size şahane bir mantarlı ravioli yapacağım. Hem de yerimden hiç kalkmadan. Çünkü mantarlı ravioliyi ben yapmayacağım.
Prodüksiyon ekibimizden arkadaşlarımız iki kişinin kapısına mantarlı ravioli yapmak için malzemeleri bırakacaklar ve daha sonra bizi arayıp komut almaya başlayacaklar.
Onlar ne yapacaklarını bilmiyorlar. Biz de kimin yapacağını bilmiyoruz. Ve biz onlara söylemeyeceğiz. Yaparken belki sonra tahmin ederlerse yardımcı oluruz ama
O bilinmezlik içerisinde heyecanla bekliyorum. Umarım yemek yapmayı bilen biri olur da az da olsa benim işimi kolaylaştırır.
ortaya nasıl tabaklar çıkacak ben heyecanla bekliyorum. İşin bence en böyle karışık kısmı da burası.
Şimdi onlardan haber bekliyorum. Birazdan beni arayacaklar ve ravioli tarifini yapmaya başlayacağız. Bakalım ortaya nasıl bir sonuç çıkacak.
Merhaba, ben Yemek.com pazarlama ekibinden Çağla.
Merhaba, Yemek.com video ekibinden Berat ben.
Evde kaldığımız bu günlerde yeni bir formatla karşınızdayız.
Ekip arkadaşlarımız sağ olsunlar ekipmanı sabah bana ilettiler. Ben de şimdi kameralarımı kurdum.
Kapımın önüne bir kutu bırakılacak. İçindeki malzemelerin ne olduğunu hiç bilmiyorum.
Kutunun içindeki malzemeleri kullanarak Yasemin'in direktifleriyle
Ferhat Şef'in uzaktan yönlendirmesiyle sizin için bir tarif yapacağım.
yapabilecek miyiz emin değilim. Göreceğiz. Evet, şimdi kapı çaldı. Evet, kimse yok. Bakalım gelmiş mi kutumuz? Yes, gelmiş.
Evet, kutumuz geldi. Ben şimdi bunu bir temizleyeyim, sonra Ferhat'ı arayalım.
Temizledik. Şimdi Yasemin'i arayalım.
Ferhat merhaba.
Çağla merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Heyecanla kutunun içindeki malzemeleri merak ediyorum. Ne tarifi yapacağımı merak ediyorum. Ve dört kulakla seni dinleyeceğim.
<laughs> Ben şu anda kimin arayacağını bilmediğim için seni görünce birazcık şaşırdım açıkçası.
<laughs> Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya.
Yani görünce değil, duyunca.
Sürpriz. <laughs>
<laughs>
Yasemin selam.
Selam.
Benimle yapacaksın yemeği.
Gerçekten mi? Ay Berat, biraz düşüneyim, sen nasıldın yemek konusunda? Lazanya yapıyorsun, bir onu biliyorum.
Lazanyayı da sevgili eşim sayesinde güzel <laughs> yapabiliyorum ama yani.
Ne yapacağız ya?
Ya mutfağa giriyorum tabii ki. Hani derler ya böyle derdimi anlatacak kadar dil biliyorum gibi. Ben de karnımızı doyuracak kadar yemek yapmayı biliyorum. Ama hani çok zor tarifler denemedim hiç bugüne kadar. Ne gelecek bakalım.
Güzel. İyi, hadi aç bakalım. Aç bakalım neler çıkacak.
Bakalım bana ne sürprizler gönderdin.
Burada ne var? Bir demet maydanozumuz var.
<laughs> Maydanoz, güzel.
Mantar. Güzel.
Bir adet kremamız var.
Arpacık soğan.
Tereyağı var.
Bolca yumurta.
Toz parmesan, sarımsağımız var. Bir diş değil bu.
Baş.
Neden? Yani bir baş.
Ve un.
<laughs> Ben bunu görmemişim ve şu an korktum.
Ya güzel bir şeyler çıkacak ama yani bakalım.
<laughs> O zaman şimdi senden isteğim bana güvenmen, böyle kendini rahat hissetmen. Emin ol şahane bir yemek yapacağız yani işin sonunda.
Mutfak terazin var mı?
Mutfak terazisi maalesef yok. Yemek.com olarak buna çok dikkat etmemize rağmen maalesef benim mutfağımda yok.
Tamam, olsun.
Malzemeleri bir kategorize edeceğiz ilk başta seninle.
Hı hı.
İlk başta önüne sadece unu, yumurtayı almanı istiyorum.
Un ve yumurta.
Bir de yanında, evet, bir de tuzunu ayarla. Tamam, şimdi senden ricam tezgahına 2 su bardağı kadar unu koyman, böyle tepeleme gibi koymanı istiyorum. Çok dağıtmadan üst üste.
Tamam.
24 yemek kaşığı unu böyle dağ olacakmış gibi bir koy.
Tamam.
Yani bunu kasede de yapabilirdin ama şimdi bence tezgahta yapman daha iyi olacak.
4
Evet. İkinci su bardağı da hazır.
Şimdi ulaşabileceğin farklı bir köşeye de böyle yaklaşık 2-3 yemek kaşığı kadar un bırakmanı istiyorum.
Hı.
6 7
Sağ elin parmaklarını böyle yemek çok güzel olmuş dermiş gibi birleştirir misin?
Birleştirdim.
Tamam, böyle şimdi ters çevir, tam böyle unun ortasına bastır, iyice tabanına kadar.
Evet.
10,5 diyelim buna. Çok oldu bunun üstü.
Hafif böyle yuvarlaklar çiz, tam böyle ortasına küçük bir havuz açacağız ama böyle kenarları yüksek bir havuz olsun. Çok inceltmeden.
Tamam. Şöyle biraz.
17
Havuzumuz tamam mı? Havuzun kenarları eşit olsun.
Havuz tamam.
<laughs> ve 24.
Ufacık bir, yani ufacık demeyeyim de böyle bir şey aç, oyuk aç ortasına.
Açtım. Galiba açtım. Şu kamerayla da ben göstereyim. Tek başına çekim yapmanın kötü yanları bunlar tabii. Şöyle açtım. Evet.
Tamamdır. Şimdi unun üzerine yaklaşık bir çay kaşığı kadar da bir tuz serpiştir.
Tamam.
Sadece unun üzerine gelsin.
Tamam.
Şimdi iki tane yumurtayı şeyin ortasına kır. O un dağının ortasına kır.
Döküldü.
Evet, bir tanesi taşmadı.
Daha yumurtada gittik galiba ya.
Taştı biraz.
Böyle bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı koy içine.
Bir yemek kaşığı kadar.
Çatalı alıyoruz.
Evet.
Yumurtaları çırpmaya başlıyoruz ortada.
Ha.
Hafifçe. Çok böyle sert değil.
İlk başta makarna hamurunu yaparken böyle bir yetersiz gibi geliyor her şey. Sorun.
Makarna hamuru demek. <laughs>
Ya biz bunu direkt <laughs> yoğursak mı artık yavaştan?
Yok, yoğurma.
Tamam.
Çünkü birazdan o kadar kolay yoğuracaksın ki hamuru. Şu anda elini sokarsan çok üzülürsün az sonra.
Anladım.
Şu an gayet güzel, elime yapışan bir hamurum var.
Bir avuç içinde dolduracak kadar hamurumuz var ama değil mi?
Evet, yani şöyle iki elimle avucumun içinde saklayabiliyorum hamurumu.
Bir tenis topundan biraz büyük mü?
Tenis topundan biraz küçük diyebilirim.
Küçük.
Bakayım.
Hamurumuz biraz küçük olmuş nedense iki yumurtaya göre. Bir portakal gibi bir şey.
Portakal değil.
Değil.
Mandalina.
Mandalina mı?
Mandalina.
Olmadı. İlerleyen dakikalarda başımızın çaresine yine birlikte bakacağız nasılsa. Hamuru şimdi streçle ve buzdolabına kaldır.
Bir şeyleri düşürdüm ama Allah'tan bir sıkıntı yok. Vallahi mis gibi bir hamurumuz oldu gibime geliyor ama bakalım.
Bir iç harç yapacağız. Bunun için mantarların ya dışını nemli bir bezle silmen gerekiyor ya da soymayı biliyorsan soyacağız.
Tamam. Hı hı. Bununla ilgili sana bir soru sormak istiyorum.
Evet.
Bizim Selin'le en büyük tartışmamız diyebilirim. Ben diyorum ki ıslak bir bezle mantar silinmeli. Selin de diyor ki yıkandığı zaman bir problem olmaz.
Yok, yıkanmaması gerekiyor.
Doğrusu nedir?
Şu anda senin dediğin doğru, yıkanmaması gerekiyor.
Mantar su çekince de lezzeti aslında ortadan kayboluyor diyebiliriz.
Yani bu arada mantarların temizlenmesiyle ilgili epey bir kafalar karışıyor bazen. Sence en doğrusu nasıldır şefim?
En doğrusu şu an senin yaptığın gibi olan.
<laughs> Görmediğin gibi değil mi?
<laughs> Yok yani şu anda soyduğunu tahmin ediyorum. Suya dokunmadan temizlemek en doğrusu.
Evet, soruyorum.
Çok az, üzerinde az bir şey varsa nemli bir peçeteyle de silinebilir.
Daha önceden mantar dilimledin mi?
Tabii ki de.
Güzel.
Sarımsağımızı da soyalım orada. İki diş de sarımsak bize yeter.
Gözlerim yandı. En korktuğum şey.
Normal bu. Bunlar başımıza gelen olaylar.
Çok yanıyor benim gözlerim ama.
Şu an ağlıyorum. Oo, gözleri iyi yaktı bunlar ya. Ağlıyorum.
Evet, mantarlarımın hepsini doğradım. Hazırlar. Soğanlar bir yerde hazır. Bir diş sarımsak ayırdım. Sarımsaklarım da hazır.
Tereyağını yanına al. Ocağımızın altını da açalım.
Tereyağımı
Hamuru çıkardın mı buzdolabından?
Çıkardım.
Tamam, şimdi hemen tava al bir tane. Büyük bir tava. Hemen onu ocağa koy, orta ateşte yak altını.
Oradan böyle yaklaşık dolu dolu böyle 2 yemek kaşığıymış gibi atmanı rica edeceğim tavaya.
2 yemek kaşığı.
Aynen.
Şimdi hemen zeytinyağını koy. 2 yemek kaşığı kadar.
Göz kararı. Kendime çok güveniyorum.
Soğan ve sarımsakları hemen ekleyebilirsin tavaya.
Hepsi erimedi ama ekliyorum.
Hemen ekleyebilirsin. Hiç problem değil.
Hop, bir tatlı kaşığı da tereyağı koydum.
Tereyağı erisin ama yakma. Tereyağını biraz erit.
Tamam.
Sonra hemen ardından mantarları koy.
Hafiften böyle bir koyulaşma, renkte kararma falan görsen paniklemiyorsun. Devam ediyorsun. Ateşin altını hiç kısmayacağız.
Tamam.
Soğanlar sadece renk değiştirmeye başlarsa bana mutlaka haber ver ama.
Tamam.
Aralara böyle biraz kaçak büyükler var ama bence bir sıkıntı olmaz.
Soğanlar hafiften renk değiştirmeye başladı.
Güzel. Şimdi mantarları ekleyeceğiz ama mantarların hepsini bir kere de eklemiyorsun. Hafiften böyle nasıl diyeyim sana, ezme gibi istiyoruz aslına bakarsan onları. O yüzden spatula ile hafiften bastırabilirsin.
Ezelim. Tamam. <gasps> Spatulam kırıldı.
<laughs> O zaman hızlıca hiç paniklemiyoruz. Yeni bir kaşığa geçiyoruz.
<laughs> Hafiften dur.
Şimdi bu sırada vaktin var. Hemen maydanozları kıyabilirsin. İncecik kıyacaksın.
Evet, köpük biraz azaldı.
Çağla sesin uzağa gitti bu arada.
Ses gitti galiba.
Sesle ilgili bir sorun yaşıyorsun.
Şeyim mi bitti acaba şarjı? Kulaklığım mı bitti? Evet, kulaklığımı değiştirdim Ferhat. <laughs> İnanamayacaksın. Mantarlarım simsiyah ve kömür şeklinde oldular. Uygun mudur kıvamı?
Mantarların simsiyah ve kömür şeklinde oldular.
Yani şöyle kıtır kıtırlar ya, öyle söyleyeyim. Hani güzel kokuyor diyordum ya, şu an yanık kokusu geliyor.
Aa, yani yenilemez bir şeyden bahsediyoruz şu anda. Ya o kadar mı yandı?
<laughs> Bence yenilemez yani.
Oh.
Tam zamanında kulaklığın şarjı bitti.
Sen?
Kulaklık değiştirmeye gittiğimde mantarlar yandı. <laughs>
Ah be, Çağla bunu yapmayacaktın ya.
Ne yapacağız? Ben yapmadım şimdi. Kader diyelim. <laughs>
Çağla'cığım sana kötü bir haberim var. O doğramadığımız mantarlar, soğanlar ve sarımsaklarla yeniden yapacağız.
Yeniden mi soğan doğrayacağım?
Yeniden soğan, yeniden sarımsak, yeniden mantar.
Tamamdır. Ne yapalım? Başa gelen çekilir. Evet, Ferhat Şef'e bir de hava yapıyordum. Kötü olan ne biliyor musun? Sen yiyemeyeceksin. Çok güzel olacak diye. Şu an gördüğünüz üzere çöpe dökmek zorunda kalıyorum. Güldüğüme bakmayın. Hayli de üzgünüm. Soğan doğrarken bu kez kendi yöntemlerimi <laughs> kullanarak gözlük taktım. İnşallah işe yarar. Bakıyoruz.
Şimdi senden normalde işte böyle erişte, makarna gibi şeyleri haşlayacağın zaman kullandığın tencereye su koymanı istiyorum.
Sıcak su mu koymalıyım?
Fark etmez, sıcak suda, yani makarna haşlarken makarna suyu gibi düşün.
Hı hı.
Sence olduysa artık onu bir kenara al, soğuması gerekecek.
Ben bunun altını kapattım.
Bu tamam ya. Bakayım. Tamam mı? Bence tamam.
Motivasyonumu düşürmüyorum. Moralim gayet yüksek. Zaten her şey yolunda gidiyordu.
Tamam.
Yine yolunda gidecek ve nefis bir tarif ortaya çıkaracağız. Ben iyiyim yani.
Tamam. Tava ısındı o zaman. Hafiften böyle alev alev.
Tava da ısındı. Evet.
Tamam. Doğru mantarları hiçbir şey koymadan at içerisine.
Okey.
Tamam, şimdi dinlenen o güzel hamurunu boş olan tezgahına hafif birazcık un serp ve onu hamuru tezgaha al.
Şöyle serdim. Büyükçe mi açacağız?
Biraz büyük olabilir. Sen şöyle bir serpiştir. Nasıl?
Aldım.
Güzel mi?
Yani güzel. <laughs>
Uzun bir dikdörtgen gibi açmaya çalış. Daha sonra keseceğiz kenarlarından. O şeyi düşünme sıkıntısını.
Merdane ya da oklava hangisini rahat edebiliyorsan onu yanına getirmeni istiyorum.
Merdane ya da oklava yok.
İkisi de mi yok?
İkisi de yok. Neyle çözebiliriz acaba?
Tamam. Şişen var mı evde herhangi bir yağ şişesi?
Şişe var. Şuna bir boyum yetmiyor. Ben bir yardım isteyeyim hemen. Pardon. Şuradaki, şu en üstteki sağ tarafta. Bak şu.
Peki hamur açtın mı daha önce hiç?
Hamur açmadım, hayır.
Açmadım peki. O zaman mümkün olduğunca tamam.
Ya da bilmiyorum, hatırlamıyor da olabilirim.
Bende kal. Hamuru mümkün olduğunca senden yuvarlak değil de daha çok böyle dikdörtgen uzun halde açmanı isteyeceğim. O yüzden birazcık daha kolay olacak. Hem de şişenin boyutuyla daha rahat ayarlayabilirsin. Öncesinde elinle bastırabilirsin. Mümkün olduğunca incelt ve başla.
Bastırdım.
Böyle karşıya ittir, sonra bir 180 çevir, tekrar ittir. Sonra biraz 90 çevir.
Evet, ne durumdasın? Bana bir son güncelleme yapar mısın?
Vallahi bence birinci hamur okey. İkinci hamur da güzel oldu. Bence kıvamları da aynı. Şu anda
Eşit incelikte, değil mi?
bakıyorum. Evet. Evet. Eşit incelikte şu anda.
Tamam, o zaman şimdi ilk yaptığın hamuru üzerinden pişirme kağıdını çıkar.
Üzerinde pişirme kağıdı yoktu zaten, ben aldım <laughs> pişirme kağıdını.
Ferhat, hamurum biraz zorlasam ne şeklinde olacak biliyor musun?
Ne şeklinde?
Kalp.
<laughs> Kalp şeklinde olmasın, ne olur kalp şeklinde olmasın. En azından ya yuvarlak.
Tamam, bozduk hemen kalp.
Şimdi ilk yaptığın hamurun üzerine iç harcı koyacaksın.
3.
Çok da kenarlarına gelmesi, kenarlarında böyle birazcık da olsa boşluk kalmasını istiyorum senden. Birazcık fırçanı ıslatarak hamurun üzerine birazcık su sürmeni istiyorum.
Tamam.
Yandaki o ayırmış olduğun yarım hamuru üzerine örtmeni istiyorum ama mantarları bastırmamaya özen göster. O mantarların olduğu yerde birazcık potluk olmasını istiyorum. Birazcık ama çok değil.
Evet, koydum. Aa, ben buldum ya ne yaptığımızı. Ravioli. Ravioli.
Tamam, sen öyle diyorsan öyledir.
Şimdi şunu böyle direkt içine atıyorum ben bunu.
Neyi?
Makarnayı. Suyun içine atıyorum direkt.
Tamam, makarnayı direkt suyun içine at, suyun.
Vallahi gitti ravioliler suya.
Arada karıştır makarnayı, yapışmasın birbirine.
O zaman bir tanesini aldım, sosun içine koyuyorum.
Evet. Aşırı süzdürme ama böyle tam biraz suyunu al ama hani hafiften böyle nemli olarak sosun içerisine al.
Her yer battı.
Olur, sıkıntı yok.
Her yer, her yer. Allah. Bununla da olmaz. Bir dakika.
Raviolilere zeval gelmesin.
Bir tanesi patladı mı ya? Yok, patlamadı. Patlamadı.
Bir maydanozumuz vardı. O maydanozumuzu da atalım.
Evet.
Serpelim ama böyle hepsini bir anda tek bir noktaya atmayalım. Böyle biraz serpelim. Altını kapat şu anda şeyin, makarnanın. Tamam. Raviolilerini şimdi tek tek tabağa al. Tek tek. Sonra sosu üzerine bitti.
Aa, bitti mi? Gerçekten mi? Wow.
Gerçekten bitti. Raviolilerini tek tek tabağa al.
Evet. Maydanozumu da koydum. Ve galiba bitti.
Berat, tebrik ediyorum seni. Saatler sonra birkaç adet ravioli çıkarabildin. <laughs> İstersen artık görüntülü aramaya geçelim.
Geliyorum Yasemin. Çok güzel raviolilerimle geliyorum hem de.
Gerçekten güzel oldu yalnız ya. Arıyorum 2 dakikaya.
Arıyorum. Bakalım yemeği beğenecek mi beğenmeyecek mi?
Evet, zorlu bir mücadele sonrası raviolilerim hazır. Ferhat'a da göstereceğim.
Hazır mısın? 3, 2, 1 ve dırırırım.
Aa, bir şey değil mi? Güzel gözüküyor.
Yani çatalla yaptığım şekilleri ve kreması üzerinde çok bol olduğu için böyle değişik bir şey gibi duruyor. Dışarıda bir restoranda mesela bu gelse bu ne falan derim ben. <laughs> Yani net o net.
Duf duf, duf duf, duf duf. Da da da.
Helal olsun sana ya. Şahanesin. Vallahi güzel gözüküyor.
<laughs> Gerçekten mi ya?
Gerçekten güzel gözüküyor. Eline sağlık.
Ya süper, çok sevindim.
Tabağın da çok güzel.
Evet, süslememiz güzel oldu gerçekten. Şimdi bir de tadına bakacağım.
Ellerine sağlık.
Görüntüsü gerçekten 10 üzerinden şu anda 7,5 8'e hak ediyor.
8'i.
7,5'tan 8.
Bence 8 verdiysen sen.
İlk yapana göre bu arada.
Teşekkürler. Sen 8 verdiysen ben bunu başarılı bir yemek olarak sınıflandırırım.
Evet. İstiyorsan bir tadına bak, ısır. Ben de o kalınlığı bir göreyim.
Oh.
Çok güzel olmuş.
Şöyle.
Kalın olmuş Berat.
Evet, biraz kalın.
Börekten hallice yani.
Bu şey, bu Türk işi ravioli. <laughs>
Şöyle yaklaştırıyorum.
Yani Çağla'cığım şimdi benim anlatımım senin ellerinle ve bence görselliğiyle yakma, yani bir şey diyemiyorum. Çok güzel gözüküyor buradan. Yani 10 üzerinden hadi seyircinin hatırı için 9 diyeceğim. Yoksa 10 derim yani. Mükemmel gözüküyor. Ellerine sağlık.
Arkadaşlar biz yaparken çok eğlendik ama bir yandan da gerçekten çok yorulduk. Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, ayrıca hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın.
Evlerimizde kalmaya devam edelim. Zorunlu olmadıkça dışarı çıkmayalım. Sağlıkla kalalım. Bir sonraki videoda görüşüyor muyuz?
Görüşürüz.
Bye bye.
Bay bay.